Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir tatma videosu çekeceğim. Bu sefer kekleri tadacağım. Ee, ilk önce e, şu havuçlu tarçınlı kekim var. Hindistan cevizli kekim var. Bunu ben daha yeni gördüm. Arkadaşlar bu arada bana söylediler ki e, bunların bir tane e, portakallısı da var ama ben portakallı bulamadığım için alamadım. Sonra bu üstünde jöleli olan var. Çilekli jöle. Bunun yine portakallısı da var. Bunun portakallısı olan da var. Vişneli var. Popkek. Bu da limonlu. Limonluyu ben daha önce tatmıştım ama bu marka tatmamıştım. <laughs> Marka dedim. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Slime'ım çok sertleşti arkadaşlar benim. Şöyle yapınca genelde altı iniyordu. Çok bayağı bir sertleşti. Böyle oluyor. O yüzden arkadaşlar ben de şöyle ay içine bir şey koydum. Arkadaşlar içinde şu an bir şey yok. Bir şey var şu an bir şey içinde ama sıcak suda bekleteceğim şimdi ben bunu. Size de söylemek için. Göstermek için yaptım. Bir tanesini beklettim. Tam slime değil arkadaşlar. Mini minnacık. Eskiden bir tane slime'ım vardı. Benim bozuldu. Ondan bir parça kalma buldum. Bu sertleşmiş. Bunun içine atıyorum. Sıcak su. Evet, şimdi başlayalım. Hangisinden başlayacağımı seçeceğim. <laughs> Öyle seçmeyeceğim ben. O o piti piti karım. Arkadaşlar ben bir seçim yaparak geleceğim. Arkadaşlar bununla başlayacağım. Şimdi <laughs> sayışma yaptım. Evet. Hindistan cevizi bayağı güzel bir şey. Bence güzel bir şey olacak. Güzel bir şey bunlar. Çikolatalıya benziyor bence. Aa, şeklini böyle beklemiyordum ben. Paketteki <laughs> şekle fazla bakmadım. Uf, şuradan. Hmm. Çok güzel. Bayıldım.
İçinde böyle bir krema var. Kahverengi. Çikolata. Hindistan cevizi karışımı bir krema gibi bir şey. Çikolata ve Hindistan cevizini karıştırıp içine krema yapmışlar. Hindistan cevizi demişler. Çok güzel. Güzel yani. Ve şu an aşırı yemem, hepsini yemem gerekiyor. Video için. Buyurun. Yani siz de alın. Bir önceki tatma videosu arkadaşlar karışıktı. Bu seferki belki içinde sadece bir tane dondurma olan yapabildim ama dondurma minik bir dondurma olsun yiyeceğim. Ve külahta dondurma var böyle minik paket, paketlerle. Ya da babam bana ona böyle büyük paketlerle oluyor. Bir yere koyup öyle yiyebilirim belki. Dondurmaları tattım. Yapmayı hiç düşünmüyorum ama ben yirmi üç Nisan günü dondurma yemeye başladım. yirmi üç Nisan'da zaten geçti. iki bin on yedi. iki bin on sekizde izliyorsunuz. yirmi üç Nisan geçti. iki bin on yedideyiz. iki bin on sekizde izliyor olamazlar aslında. Ama bir yıl sonra daha yeni izleyenler iki bin on yedidedir. Şu an. Şimdi ben su alıp geleceğim. Merhaba, ben şaşkın. Biraz da korkağım. Şimdi Derin benim içimden su içiyor. Ama bazen korkarak içiyor. Birden korkunca bağıracağımı düşünüyor. Tabii ki öyle bir şey düşünmüyorum arkadaşlar. Ona şey olsun diye yaptım. Şimdi ne göstereceğim. Bazen Derin beni içerken korkuyor. Çığlık atacağım diye düşünüyor. Benim adım da korkak o yüzden. Bazen bana şaşkın bile diyorlar. Çok komik.
Bunu buraya koyuyoruz. Arkadaşlar bu kadar çok birden yemesem mi diyeceğim. Bu bile çok geldi diyeceğim. Ama video için yiyeceğim. Hı, bunun için atacağım arkadaşlar. Beğenmediğim olursa onu çıkartacağım belki. Evet. Şimdi. <laughs> Aa, aa, ay yine kamerayı durdurup yapacağım. Arkadaşlar bu çıktı. Şimdi bunu açacağım. Şöyle. Jöleli. Ben jölesini çıkartacağım. Çalışacağım sonra. Hı. Şöyle. Süper. <laughs> Korktum. Hmm. Arkadaşlar bunu ben üstündeki çilekli şeyi fazla beğenmedim. İyi ki şimdiden yutmuşum. Kötü bir şey. Ama acayip kötü değil. Şimdi şuraya koymayacağım. Arkadaşlar ben buraya çünkü o piti piti yaparken bir sürü şey döktüm. Şuraya dalımı koymamın nedeni ise burada yoktu. Ben buraya döktüm. Burada ve büyük bir ihtimalle dolu buraya gelmiş. Buraya koydum. Bayağı güzel. Buradan sonra kilo aldım ama çocuk da çok önemli değil. Kilo. Çok kilo önemli ama benim kilom da yirmi sekiz yani ne yapacağız?
Okuduğum kitapları çekeceğim arkadaşlar. Okuyup bayıldığım kitapları kesinlikle çekeceğim. Ha. Kitap üstüne McDonald's yazıyor sandım. McDonald's yazıyormuş. McDonald's yazmıyor. Yani Türkçe'de okunursa McDonald's öyle. Hmm, çok beğenmedim de dışında içinde beğenmedim. Çok beğenmedim yani bunu. Beğenmedim biraz. Hiç beğenmedim. Açıklarım ki hiç beğenmedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bunu yiyeceğim. Başka yemeyeceğim. Çok fena. Daha fazla yemek istemiyorum. Çok kötüydü arkadaşlar. <laughs> Ben beğenmedim en azından. Siz beğeniyor olabilirsiniz. Ben çünkü vişneyi hiç sevmiyorum. Vişneyi seviyorum. Vişne, vişneyi seviyorum. Bir dakika, vişneli yazmıyor ki bunun. Kiraz yazıyor. Kirazı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben vişneyi çok seviyorum. Baya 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 seviyorum. Bayılıyorum. Yani vişne değil de kiraz <laughs> diyeyim hatta.
İzmir olarak neyse. Ee, işte bayılıyorum ama kekler de çok çirkin oluyor bir de. Bence. Ee, ve böyle ne bileyim. Ha, meyve sularında, karışık meyve sularında veya vişneli meyve sularında daha çok kirazlı. Ay. Meyve sularında olmuyor. Hiç olmuyor. Kırmızı meyvelilerde iyi oluyor, güzel oluyor ama vişneli normal hiç olmuyor. Ay, burnuma geldi slime'da. Yani hiç olmuyor arkadaşlar, güzel. E, ben beğenmiyorum en azından. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, e, eski video <laughs> yani eski videolarımdan haberdar olmak için abone ol tuşuna lütfen basınız. Mobilden bağlananlar için şurada bir yerler. Bir dakika. Orada değil. <laughs> Mobilden bağlananlar şuradan, yukarıdan bir yerlerden veya aşağıdan bir yerlerden kanalıma bir dakika abone olabilir. Ekran döndürme açık mı ona baktım arkadaşlar. Tüm video ziyan olmasın diye. Ve bye. En sevdiğim kitapları da çekeceğim. Abone olun.